Çakıcı'nın Karadeniz ziyaretinde ülkücüler konvoylarla karşıladı. Alaattin Çakıcı Çukurova ziyaretinin ardından Karadeniz'e geçerek bir dizi ziyaretlerde bulundu. Çakıcı'nın basın danışmanı gazeteci Ferhat Aydoğan yaptığı açıklamada Samsun'da başlayan sevgi seli Çarşamba, Ünye, Trabolu ve Trabzon'a kadar giderken, Trabzon sınırları içerisinde otuz kilometre kala yüzlerce araç konvoyu ve çok sayıda binlerce insanın sevgisi ile karşılandı. Sayın Devlet Bahçeli'ye ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönülden destek veren ülkücülerin Alaattin Çakıcı'nın ziyaretini bayram havasında karşıladı.
Allah Türk'ü korusun. Allah Türk'ü korusun. Allah Türk'ü korusun. Allah Türk'ü korusun. Allah Türk'ü korusun.
Allah Türk'ü korusun. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Hayır arkadaşlar. Çek. Hemen çabuk çabuk. Gel kardeşim. Gel gel. Gel gel gel. Gel sen otur oraya otur. Abinin yanına otur. Sen otur abinin yanına. Yanına otur.
Hadi. Hadi geç. Geç kardeş.
Bak biraz seni.
Arkadaşlar yaklaşmayın. Tamam. Tamam. Gel çık abi. Gel
Hadi gençler. Şu, dua ediyor musun? Teşekkür eden duymuyoruz. Teşekkür.
İçimizden söylüyoruz.
Sesli söyleyin.
Temas etmeyin.
Murat ala, göreceğim, göreceğim bu resimleri sizde. Bu resim çekilenlerin hepsinin resimleri göreceğim, bakacağım.
Gel, gel bakayım canım. Gel.
Sen geç.
Girme, tamam girme. Çek sen ufuk çek. Tamam
tamam. Al. At çocuklar.
Gel tamam mı?
Fatih sen geç.
Gel. Gel
Şu arkadaş bir
Aydemir Aydemir. Tamam.
Telefonu bas bir tane. Tamam yeter. Gel Fatih. Gel tamam.
Gel. Dua ediyorsunuz değil mi çıkarken? Allah razı olsun diyor musun? Abime teşekkür ederim.
Ben çekeceğim. Ben çekeceğim.
Kim, kim geliyor? Çektin mi? Çekmiş. Gel oğlum.
Tamam. Hayır.
Tamam arkadaşlar.
Alın ufuktan alın resimleri.
Hadi çabuk ama çabuk. Gel çabuk biz yolla. Tamam abi tamam tamam. Geri. Hadi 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 oğlum hadi geç lan. Hamsi kafa. Şey geç.
Gönder gönder gönder. Geç sen de geç.
Tamam.
Ufuk bas buraya.
Hadi. Bak buraya gelmeden telefonu versinler çeksin.
Abi göndereceğiz. Hepsini resimler var.
Ha güzel tamam. Aferin lan. Senin adın neydi? Tamam aferin lan sana. Aferin oğlum.
Orada geç.
Gel abi boş abi. Gel. Gel. Demirkan. Tamam mı? Demirkan. Bu tarafa. Gel gel. Sen şuraya git. Çık oradan. Gel Mahallede
Bu tarafa gel. Çekti canım gel. Çek. Gel.
Bak çocuklar az saygı duyun. Hadi çabuk çabuk oğlum. Emre gel bakayım oğlum. Bak, en son beni de oğlum oğlum çabuk olun lan çabuk.
Gel.
Ya sen sen bizim adamsın. Sen abi çek. Ah be yavrum ya.
Geç Ahmet abi.
Oğlum yorgun ne yapıyor ya? Yazık da oğlum yapmayın da oğlum.
Geç. Gel kardeşim.
Abi anlayın şu.
Geç
Geçin hemen çekiyorum sizi. Geç. Geç tamam geç.
Hemen bas geç. Bas bas bir daha tamam. Tamam tamam gel tamam. Gel
Gelin.
Çabuk gel aslanlar. Hadi oğlum hadi.
Gelin gelin gelin.
Çıksınlar arkadaşlar.
Al şu telefonu.
Boşalt şurayı.
Şimdi çıksın.
Geç delikanlı.
Geç.
Onlar iki kişi geçti.